Interrail'lerden görüyoruz.
Görmüş oluyorsunuz.
Yani bu da evet işin sonucu aslında.
Hı hı.
Yani bir başka alternatif aslında sözü açılmışken Interrail'dan da bahsedebiliriz burada.
Evet. Bahsedelim, biraz daha detaylandıralım.
Interrail Avrupa'da trenle seyahat aslında bu da çok eski bir organizasyon.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene 40. yılını kutluyor.
40. yıl. Hı hı.
Yine 33 yıldır bu konu üzerinde de gençlere hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Devlet Demiryolları Türkiye'de bu işin ortağı.
Evet.
Tüm Avrupa'da geçerli olan bir pas bileti. Bununla çocuklar işte sürekli geçerli bir kart gibi düşünün aslında.
Hı hı.
Tüm Avrupa'da trenleri kullanabiliyorlar. Kendi rotalarını kendileri çiziyorlar. Yine az evvel bahsettiğimiz gibi hani bu uçakla bir büyük şehre inip onun belli başlı müzelerini gezip ondan sonra dönmek gibi bir şey değil.
Hı hı. Evet.
Trenle gittiğiniz her yeri görerek, aynen öyle.
Daha çok temasınız var. Hı hı.
Yani yolda işte o ülkenin tarlalarını, çiftçilerini belki gözlemleyerek yol alıyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı.
Ve yani çok tercih edilen, yine işte her sene 2000 civarı genci yolladığımız bir organizasyon bu da.
Hı hı. Hiç azımsanmayacak bir rakam.
Tabii ciddi bir rakam ama daha fazla olmalı mutlaka.
2000 gayet güzel. Olmalı.
Yani evet.
Başlangıç noktası için aslında azımsanmayacak diyorum. Yoksa çok daha fazla olabilir.
Evet, üniversitelerde yaptığımız tanıtımlarda hep vurguladığım bir şey var açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir şekilde bir çıkın şöyle ülkeden, bir kendinize bir dönün bakın.
Hı hı. Evet.
Yani ülkenize dönüp bakın.
Kesinlikle.
Yani bu vizyonu kazanmak için bunu yapmak lazım.
Aha.
Bunun en iyi yollarından bir tanesi de Interrail.
Evet.
Yani kamplarda işte bir ülke görüp iki ülke görüp dönebilirsiniz ama Interrail'da işte bir ay içerisinde 15 ülke de görebilirsiniz.
Hı hı. Evet. 15 ülke görebiliyorsunuz.
Yani 15 farklı kültür de görebilirsiniz.
Hı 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 hı.
Bu da hani işin rengini arttıran bir detay.
Kesinlikle.
Bu organizasyonda da yani yine yaz aylarında çok tercih edilen bir şey ama yılın 12 ayında yapılabilen bir şey.
Hı hı.
Bizimle aslında Interrail adı anılıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani Türkiye'de tanıyanlar böyle tanıyor.
Biliyorlar, evet.
Evet, yani gönül vermek lazım biraz da hepimiz
Bir de bir kere başlamak gerekiyor galiba. Sonra devamı gelecektir illaki.
mutlaka. Tabii tabii.
Alışkanlık yapma ihtimali çok yüksek. Değil mi?
Aynen öyle. Yani hem başka alternatiflerle hem işte Interrail üzerinden bakarsak yani çok böyle farklı tabii hikayeler de geliyor bize.
Evet. Ha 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 ha. Ha ha ha. Hı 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 hı.
Yani işte Interrail'la Avrupa'ya çıkıp yaşadıklarını anlatan arkadaşlar.
Evet.
Hatta bir tanesini paylaşmak isterim.
Tabii paylaşalım.
İspanya'ya gitmek isteyen bir arkadaş işte çok da özellikle İspanya'ya gitmek istiyordu ve işte büyük heyecan duyuyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da ilk geldiği andan itibaren hissettik.
Hı hı.
Sonra bu arkadaş İspanya'ya gitti. İşte oradan bizi aradı. Şöyle talihsiz bir olay geldi başına. İşte çantasını kaybetti orada.
Hı hı.
Olabiliyor tabii.
Olası yani.
İşte yönlendirdik onu.
Hı hı.
En yakın Türk konsolosluğuna git. Bir seyahat belgesi al.
Evet.
Sonra Türkiye'ye gel. Her şey bitti. Ofise geldi bir sonraki sene.
Hı hı. Hı hı.
Yine gidecek Interrail seyahatine.
Gidecek. <laughs> Tekrar gidiyor.
Bu hikayeyi bütün detaylarıyla anlattı. Ben de böyle sakince dinledim.
Evet.
Ondan sonra böyle gözlerinin içine bakıp değdi mi peki dedim.
Kesinlikle.
Değdi abi dedi. Yani orada evet, yani bu çocuk hakikaten Interrail'dan beklentisini karşılamış diye düşündüm açıkçası.
Değdi. <chuckles> Evet. Karşıladı. Kesinlikle.
Yani bunun gibi daha tabii pek çok hikaye var.
Hı hı.
Güzelliklerle dolu bir seyahat aslında.
Kesinlikle.
Öyle ya da böyle burnumuzun dibinde bir koca medeniyet var ve bunu keşfetmemiz lazım.
Hı hı. Hı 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 hı. Keşfetmek gerekiyor ve şey çok önemli, hani dışarıya çıkıp bakmak çok önemli.
Evet.
Birçok noktada farkındalığımız artacaktır eminim. İçerisindeyken kaçırdığımız detaylar var, göremediklerimiz var. Özellikle de gençlik yıllarında, daha hayatın başında, hayata atılmadan bunları görmek eminim çok daha farklı bir vizyon katacaktır.
Evet. Şöyle bir şey daha anlatayım.
Hı hı.
Marmara Üniversitesi'nde Yabancı Diller bölümünde
Hı hı.
işte konuyu anlatıyoruz. Bizim neler yaptığımızı gençler olarak.
Evet.
Ve bir de EVS gönüllümüz var.
Hı hı.
EVS Türkiye'de yine Ulusal Ajans'ın Avrupa Birliği kanalıyla insanları işte Türk gençlerini yurt dışına gönderdiği ya da yabancı gençleri Türkiye'de projelere kabul ettiği bir çatı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir de EVS gönüllüsü var yanımızda. Bizim de Yaşayarak Öğrenme Merkezi dediğimiz bir merkezimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Orada işte konuşma kulüpleri yapan, proje yazımında Türk gençlerine yardım babında bulunan 3 arkadaşımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönem geldi. 2 tane de bir sonraki dönem gelecek.
Evet.
Onlardan Elisenda, İspanyol bir gönüllü.
Hı hı.
Onunla beraber Marmara Üniversitesi'ndeyiz. Biz anlatacaklarımızı anlattık. Sonra Eli neden Türkiye'yi seçtiğini anlatmaya başladı.
Hı hı.
Sonra sorunuz var mı diye sordu. En önde bir arkadaş söz istedi. Ya dedi, ben dedi hiç çıkmadım yurt dışına, çıkmak istiyorum.
Hı hı.
Ama dedi işte bizden nefret ediyorlar. Şimdi böyle bir evet yani en başta kırılması gereken şey bu.
<chuckles> Ön yargı. Evet, ön yargı. Hı hı. Kesinlikle.
Yani bu arkadaşımız bu deneyimi yaşamadı.
Evet. Hı hı.
Yaşamaktan da korkuyor çünkü dışarıya adım attığında sanki ondan nefret eden bir dünya varmış gibi düşünüyor.
Korkuyor.
Ama hepimiz insanız.
Öyle olmadığını görmesi gerekiyor ama yaşaması gerekiyor.
Aynen öyle. Yaşaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Biz de o adımı atması için oradayız aslında ama yani bu bakış açısını biraz da ailelerin oluşturması gerekiyor.
Evet. Aileler çok önemli.
Yani gençlerde bu etkiyi yaratıp destekleyici ailelerin çocukları nasıl olumlu etkilediğini birebir görüyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Yani burada aile de çocuğu yönlendirirse alınacak sonuçlar çok daha verimli olur.
Hı hı. Kesinlikle. Çok korumacı olduğumuz sürece aslında çok da iyilik yapmamış oluyoruz aile açısından baktığımızda. İşte artık çocuk da dememek gerekiyor. Karşımızda genç var ve biz hala koruyoruz. Hala yemeğini anne yapıyor ve servis ediyor. Hatta çayını anne getiriyor. Dolayısıyla sıfır sorumlulukla yaşamaya alıştırıyoruz.
Evet.
Bu tür organizasyonlarda yemeği de kendileri yapıyorlar diye biliyorum.
Evet, çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Özellikle o noktaya gelmek istedim.
Çok doğru.